Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda daha kısa sürede daha etkili çalışmanızı sağlayacak beş altın kural hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. bir. Kendinize hedef belirleyin. Bir işe başlamadan önce mutlaka kendinize net bir hedef belirleyin. Koyduğunuz hedeflerin somut olmasına dikkat edin. Bu sizin daha iyi motivasyon sağlamanıza ve daha iyi odaklanmanıza yardımcı olur. Bu sayede zaman kaybınızı en aza indirebilirsiniz. iki. Pomodoro tekniği ile zamanınızı yönetin. Pomodoro tekniği yirmi beş dakika boyunca odaklanıp beş dakika ara verme prensibine dayanır. Bu yöntem beyninizi dinlendirir ve odaklanma sürenizi arttırmanızı sağlar. üç. Çalışma ortamınızı düzenleyin. Dağınık bir masa, dağınık bir zihni beraberinde getirir. Çalışmaya başlamadan önce masanızı düzenleyin ve sadece ihtiyacınız olan materyalleri bırakın. Gereksiz şeylerden kurtulun. Sade bir masa, sade bir zihni beraberinde getirir. dört. Aynı anda birçok işle uğraşmayın. Aynı anda hem ders çalışıp hem de telefonla uğraşıyorsanız beyniniz sürekli geçiş yapıyor demektir. Ve bu da veriminizi düşürür. Bir işe odaklanın ve onu bitirene kadar başka bir işle ilgilenmeyin. Unutmayın, çok iş değil, doğru iş yapmak önemlidir. beş. Gerektiği zaman mola verin. Uzun süre kesintisiz çalışmak beyni yorar. Beyni dinlendirmek için kendinize kısa ama anlamlı molalar verin. Telefonla veya başka bir şeyle uğraşmak tam olarak mola değildir. Bu sırada hafif bir yürüyüş yapabilir yahut kitap okuyarak zihninizi dinlendirebilirsiniz. Bugün size verimli çalışmanın beş altın kuralını anlattım. Bu teknikleri kullanarak daha verimli çalışabilecek ve de hedeflerinize daha kolay erişebileceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.